Güneş sisteminin Güneş'ten itibaren dördüncü gezegeni. Kabaca bakıldığında dünyamıza benzerlikler gösteren Mars gezegeni, Roma mitolojisindeki savaş tanrısı Mars'a ithafen adlandırılmıştır. Yüzeyindeki yaygın demir oksitten dolayı kızılımsı bir görünüme sahip olduğu için kızıl gezegen de denir. Mars, Güneş'ten yaklaşık iki yüz otuz milyon kilometre, dünyamızdan ise sadece elli yedi nokta altı milyon kilometre uzaktadır. Büyüklüğü dünyanın yaklaşık altıda biri kadardır. Birçok açıdan dünyamıza benzer demiştik ya, Mars ince bir atmosferi olan gerek Ay'daki gibi meteor kraterlerini, gerekse dünyadaki gibi volkan, vadi, çöl ve kutup bölgelerini içeren çehresiyle yer küremize benzeyen bir gezegendir. Ayrıca dönme periyodu ve mevsim dönemleri dünyanınkine çok benzer. İki adet uydusu bulunmaktadır. Bunların adları Phobos ve Deimos'tur. Hatta Phobos'la ilgili yapılan en büyük kehanetlerden biri şudur. Bilim adamlarına göre yirmi ile kırk milyon yıl sonra gezegenin uydusu Phobos yer çekiminden dolayı parçalara ayrılacak ve kırmızı gezegenin etrafında bir halka oluşmasına neden olacaktır. Tıpkı Satürn gibi. Gelin Mars'a biraz daha yakından bakalım. Mars'ın kırmızı rengi bu gezegende her ne kadar canlı ve dinamik bir renk olarak bilinse de Mars'ın iklimi bunun tam tersini söyler. Ortalama sıcaklığı olan eksi altmış üç derece ile Mars yüzeyi suyun donma noktasından epey aşağıdadır. Bu yüzden buraya yapacağımız herhangi bir yolculukta bu öldürücü soğuklara karşı önlem almalıyız. Mars coğrafi olarak birçok zenginlik göstermektedir. Kanyonlar, volkanlar ve etrafında sayısız kraterlerle doludur. Gezegenin rengini veren bu kızıllık neredeyse Mars'ın yüzeyinin tamamını kaplar ve çok tehlikeli olacağını bildiğimiz toz fırtınalarının da ana kaynağıdır. Bu küçük toz fırtınaları Japonya'nın tayfunları kadar ölümcül olabilir. Hatta bu fırtınaların büyük olanları tüm gezegenin yer kabuğunda etkili olup bütün bu kızıl haritanın kumlarının yerini değiştirecek kuvvette olabilir. Her ne kadar Mars dünyanın altıda biri kadar olsa da dünyada yüz kilogram olan bir insan Mars'a gittiğinde yaklaşık otuz yedi kilogram gelecektir. Yer çekiminin daha az olması insan vücudunu hafifletirken tüm fizik kurallarımızı da etkileyecektir. Mars'ta havaya atacağınız bir taş dünyaya oranla daha yavaş düşecektir. Mars'ın bir başka özelliği ülkemiz sınırları içinde bulunan Olimpos Dağı ile aynı isme sahip bir dağa ev sahipliği yapmasıdır. Güneş sistemindeki en yüksek dağ Mars'taki Olympus Dağı'dır. Yüksekliği yirmi beş kilometre, çapı ise altı yüz yirmi kilometreden fazladır. Mars aynı zamanda Marineris Vadisi adı verilen en büyük kanyona ev sahipliği yapmaktadır. Mars'ın kuzey yarımküresinde on bin altı yüz kilometre uzunluğunda ve sekiz bin beş yüz kilometre genişliğinde dev bir meteor kraterinin varlığı saptanmıştır. Bu krater bugüne kadar insanoğlunun bildiği Ay'ın güney kutbunda bulunan Aitken Havzası'ndan dört kat daha büyüktür. Mars'ın dünyadan sonra kutup buzullarına sahip tek gezegen olduğu biliniyor. Kuzey kutbu Planum Boreum, güney kutbu ise Planum Australe olarak adlandırılmıştır. Bu kadar coğrafi yapıyı ya da Mars hakkında bu kadar bilgiyi nereden biliyoruz dersiniz? Tabii ki bugüne kadar Mars'a gönderilen uzay araçlarının çektiği fotoğraflardan. Mars'a şimdiye kadar farklı görevler için fırlatılmış uzay aracının sayısı kırktan fazla olarak biliniyor. Fakat bir şeyi net olarak biliyoruz ki on sekiz tane görev ancak başarıyla sonuçlanmıştır. NASA ilk başarılı görevini bin dokuz yüz altmış dört yılında Mariner dört ile sağlamıştır. Bu başarılı operasyondan yedi yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Mars iki ve Mars üç uzay araçları gezegenin yüzeyine indikten sonra irtibat kesilmiş ve bir daha bağlantı kurulamamıştır. Bunları takip eden yıllardaysa Viking bir ve Viking iki, Mars Global Surveyor, Mars Pathfinder, Phoenix operasyonları başarıyla tamamlanmıştır. Mars dünya hariç tutulursa halen güneş sistemindeki gezegenler içinde sıvı su ve yaşam içermesi en muhtemel gezegen olarak görülmektedir. Bu da dünya üzerindeki deneyimlerimizden kaynaklıdır. Yaptığımız tüm coğrafi ve jeolojik buluşlardan yola çıkarak görüntüsünü aldığımız Mars'ın da tıpkı bizim gibi su buzlarına eskiden sahip olduğunu varsayabiliriz. Hatta otuz bir Temmuz iki bin sekizde Phoenix Mars Lander adlı robotik uzay gemisi Mars toprağının sığ bölgelerindeki su buzlarından örnekler almayı başarmıştır. Günümüze geldiğimizde şu anda Mars'ın etrafını dolaşan üç tane uydumuz ve Opportunity ve Curiosity isimlerini verdiğimiz iki tane robot dostumuz Mars'ın yüzeyinde resimler çekiyor, deneyler gerçekleştirip gezegenin toprak ve kayalarından örnek topluyor. Peki bu kadar çaba, bu kadar uğraş ne için? Neden Mars bu kadar önemli? Bunun kaynağı tabii ki merak. İnsanlar olarak nereden gelip nereye gittiğimizi bilmemiz, bütün merak uyandıran soruları cevaplandırmamız gerekiyor. Örneğin bizden başka insanlar veya canlılar var mı? Aslında Mars'ta su aramıyoruz. Canlı ve türevlerini arıyoruz. İkincisi ise bilimsel araştırmaların en büyük çarkı ekonomi. Hepinizin bildiği gibi dünyamızın sınırlı kaynakları sonsuza kadar dayanacak miktarda değil. Demir bakımından zengin olduğu düşünülen bu gezegenin altında kim bilir daha hangi kaynaklar yatıyor, tüm çabalarımız bunu öğrenmek için. Ayrıca konumu da Mars'ı çok önemli kılıyor. Mars'a ulaşıp orada yaşanabilir bir üs kurulması durumunda asteroid kuşağına daha yakın olmakla birlikte bu asteroidlerde ileri bir zamanda yapılacak olan olası kazıların Mars'a kurulacak merkezler sayesinde daha ekonomik ve hızlı olarak ilerlemesi mümkün olacaktır. Sonuçta gezegenimizin kaynaklarının giderek daha hızlı tükendiği bu çağda insan ırkı olarak geliştirdiğimiz teknolojimiz ister istemez bizi gezegenimizden daha uzak ufuklara sürüklüyor. Mars da bu açıdan uzun galaksiler arası yolculuğumuzun ilk durağı. Yakın komşumuza yaptığımız bu küçük yolculuklar bizi ileride yerleşeceğimiz yeni yuvamıza götürecek uzun yolumuza ışık tutacaktır.